Elektronik Dünyam kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere mesafe sensörü, yani araç park sensörü de diyebilirim. Ee, bu devreyi yapımını göstereceğim size. Bunu bugün bunu yapacağız. Ee, şema ve kodları açıklama kısmında vereceğim. Ee, bunu bir Türk kanalından aldım. Lezzetli Robot Tarifleri kanalından aldım, sitesinden. Bugün sizlere bunu tanıtacağım. Hatta şimdiden bir gösterim yapayım. Evet arkadaşlar, sizlere ilk olarak malzemelerimi tanıtayım. Bir adet Arduino, Uno Nono fark etmez. Kodları hepsinde de oluyor. dört adet L E D, renkleri size kalmış. Ben sarı, yeşil ve kırmızı kırmızı kullandım. Bir adet buzzer ve son olarak da H C R, e, yok, H C S R sıfır dört ultrasonik e, göz. İsterseniz devremizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, H C S R sıfır dört ultrasonik sensörümüzü takalım. Taktım. Gayet normal bir şekilde. Bu videoyu izleyen herkes yani yapabilecek arkadaşlar. Garanti veriyorum. Yani hiç yani her şeyi doğru yaptığınız sürece hiçbir şekilde yanlış yapma şansınız yok yani. Ee, fazla uzatmayalım arkadaşlar. Ben bir düz tornavida alayım, geliyorum. Size göstermek için almaya gittim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere burada mavi bir çizgi var. Şurada da yazıyor. Kırmızı olan artı, mavi olan eksi. Bir dahaki videom size breadboard tanıtımı olabilir. Mavi olan taraf bizim eksimiz arkadaşlar. Burası böyle birleşik. Yani benimkinde birleşik. Ee, bazı breadboardlarda şuralar ayrı oluyor arkadaşlar. Şuradan tel çekmeniz gerekiyor. Fakat benimkinde öyle bir sıkıntı yok. Benimki direkt böyle full birleşik. Ee, arkadaşlar şimdi ledlerimizin eksi ve artısı oluyor bilmiş olduğunuz üzere. Ne kadar görünüyor göremiyorum şu anda ama kamerada. Arkadaşlar ben size bir saniye, ben güzel bir açı bulayım, size hemen göstereyim. Ancak böyle bir açı bulabildim arkadaşlar. Sol taraf e, kalın bir parlak bir şey var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. En fazla bu kadar gösterebiliyorum. Evet. Orası eksi arkadaşlar yani. Çoğu ledde de yani sıfır olan ledlerde bir uzun bir de kısa bacak vardır. Görmüş olduğunuz üzere. Uzun olan bacak artı diye geçer arkadaşlar. Devremize kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar.
Daha deminki görmüş olduğunuz bir şekilde ledlerimizin eksilerini birleştiriyoruz. Göstermiş olduğum gibi breadboard, breadboard üstünde de şu mavi olan çizgi led, yani şerit eksi. Buraya birleştireceğiz arkadaşlar. Şu anda ledimin eksisini oraya taktım. Artısı boşta. Evet, böyle yapacağız. Ben bütün ledlerimi takayım arkadaşlar, size dönüyorum. Evet arkadaşlar, taktım. Bu arada arkadaşlar size videoda hiçbir yeri geçmemenizi tavsiye ederim. Çünkü her yerde farklı bir bilgi gizli. Benim buzzer'ımın arkadaşlar e, eksi bacağı yeşil olan, artı olan da beyaz bacağım. Zamanında böyle ayarlamışım. Buzzer'ımı da eksilere birleştiriyorum. Yani direkt G N D'sine birleştiriyorum ledlerin. Artısında herhangi bir boş bir bacağı takıyorum. Evet, orada tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, buzzer'ımın eksisi de ledlerin eksisiyle birleşik. <clears throat> Arkadaşlar şu an sadece kodlama aşamamız kaldı. Hemen kodumuzu da atarken size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Arduino'mu taktım. Arduino'mun ışığı yandı. Ve site burası arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz üzere lezzetli robot tarifleri yazıyor arkadaşlar. Aşağı indiğiniz zaman bu sitenin linkini vereceğim aşağıya. Ee, devre şeması diyor arkadaşlar. Devre şeması burası. Eğer benim anlatımdan bir şey anlayamazsanız buradan da yapabilirsiniz. Aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar kod var. Üst tarafı almanıza gerek yok. Burayı almanıza gerek yok. Bizimki direkt Constitute'den başlayacak. Burayı kopyalıyoruz aşağıya kadar. Hepsini alıyoruz buranın. Evet. Kontrol C yaparak kopyalamış oluyoruz. Daha sonra masa üstüme geliyorum. Programın açılsın, geliyorum arkadaşlar. Programım açılıyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar burada gördüğünüz, görmüş olduğunuz void loop şeyleri var. Bunları silebilirsiniz. Kontrol V yaparak yapıştırıyoruz. Evet. Ee, Arduino'm hala takılı. Arduino'mun içine yükle tuşuna basarak atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yüklüyorum.
Hiçbir hile yok arkadaşlar. De, de, e, anlatmış olduklarımı harfiyen uygularsanız yani yapamayan olmayacaktır bu projeyi. Hiçbir sorun çıkmadı arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz üzere. Yükleniyor diyor. Yani biz kontrol etti, şu an bir sıkıntı bulamadı. Yükleme tamamlandı diyor arkadaşlar. Sonra devremizi e, bağlantılarını yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir de böyle ufak bir breadboard'um vardı miniklerden. Buna taktım ben Arduino'mu. Çünkü bacaklarını hareket ettirmek istemiyorum. Zarar görmesini istemediğim için fazla uzatmadan e, benim Arduino'ların aman e, breadboard'ların üstünde görmüş olduğunuz üzere şöyle bir çıkıntılar vardır. Girintiler de vardır. Yani farklı eklerseniz diye bakın görmüş olduğunuz üzere. Yani iki üç breadboard, yani istediğiniz kadar breadboard takabilirsiniz. Şimdi ben de bu ufağı buraya takıyorum. Bakın. Görmüş olduğunuz üzere takıldı. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Fazla zorlamayalım, yine de çıkıyor çünkü. <laughs> Fail. Evet arkadaşlar, taktık. Şimdi ise ee, bağlantılarını yapacağız devremizin. Şurayı küçülteyim. Şemayı ben de buradan bakıyorum çünkü. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, ilk olarak size H C S R sıfır dört e, ultrasonik gözümüzün bağlantılarını göstereyim. Kablolarımı alayım şöyle yine. Arkadaşlar G N D bacağını G N D'ye bağlıyoruz. Ultrasonik sensörümüzün. Bakın siz şu an görebiliyorsunuz. Şu bacak G N D diyor. Yanındaki ee, Echo, yanındaki Trig ve V C C. V C C artı G N D eksi. Bunu biliyorsunuzdur diyorum ve G N D'mi aldım. Arduino'mun üzerinde de G N D bacağımı bağlayacağım. Görmüş olduğunuz üzere Arduino'mun üzerinde de G N D bacağı var. Hatta istersen bunu L E D'lerimin eksisine de verebilirim. Çünkü L E D'ler de eksiye gidecek. Evet, oraya vereyim en doğrusu. Daha sonra arkadaşlar e, V C C pinimi de kablomu alabilirsem V C C, yani size göre en sağdaki olması lazım. Alıyorum V C C'mi de. Bunu da direkt beş volta bağlıyoruz arkadaşlar. Arduino'nun üzerinden. Arduino Uno, Nano hiç fark etmez arkadaşlar. Bu pinlerin olduğu e, Arduino'larda hepsinde yapabilirsiniz. Biz taktım. Görmüş olduğunuz üzere beş volt takılı artısı. E, ve daha sonra Gözümün eko bacağını bağlayacağım. Pin on iki olması, e, pin on ikiye bağlıyoruz arkadaşlar. Eko bacağını. Pin on iki burası. Eko'ya takamadım. Ve taktım, evet. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandan beri video gelmiyor. Bunun nedeni de arkadaşlar omuzumdan sakatlanmıştım. Yani kırmıştım omzumu, sağ omzumu. Çok şükür öyle çok büyük bir durum olmadı. Bir ay iki ay boyunca korseli kaldım. Yani büyük bir ay boyunca korseli kaldım. Bu yüzden video atamadım arkadaşlar. Bunu da belirtemedim size, üzgünüm. Kaldığımız yerden devam edelim. Trig bacağımızı bağlayacağız. Trig bacağını da aa, çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ee, Eko bacağını pin on üçe bağlayacağız. Ben biraz ezbere gitmeye çalıştım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şuradan geçireyim ben bunu. Pin on üçe bağlıyoruz arkadaşlar. Biliyorum sinirlenenler olacak ama gerçekten çok özür dilerim. İstekli olmadı. Trig bacağı boş arkadaşlar. Trig bacağını alıyoruz şu anda. Kablo yamuldu, lanet olsun. Trig bacağını pin on ikiye arkadaşlar. Daha deminki aksaklıktan dolayı özür dilerim. Pin on ikiye bağlıyoruz. Tekrardan şimdi göstereceğim arkadaşlar size. V C C pinimizi aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Tekrardan okutayım size bacakları. Video biraz uzun olacak ama olsun. Arkadaşlar şu bacak V C C geliyor Arduino'nun artısına. Yanındaki trig e, almışız. Geliyor buradan diğer kabloyla birleşiyor. Pin on ikiye. Yanındaki Echo pini şu geliyor pin on üçe. Bu da G N D arkadaşlar. Bunu da ledimizin, e, ledlerimizin birleştirilmiş olduğumuz G N D bacaklarına verdim. Bunu da oradan kullanacağım arkadaşlar bunu da. Şimdi ledlerimizin bağlantısı ve buzzer'ımızın bağlantısına geçelim. Evet arkadaşlar.
Ledimizin yani ilk olarak hangi ledden başlamak istiyorsanız yani ilk onu bağlayın. Pin üçten üçten gideceğiz. Ben şunu bağlayacağım arkadaşlar. İlk bu pin üçe gelecek. Artısı burası. Pin üçe Arduino'nun pin üçüne veriyorum. Bir saniye göstereyim size de. Evet arkadaşlar, Arduino'nun pin üçüne bağladım. Öbür ledimi pin dörde bağlayacağım. Öbür ledimin bacağını ise pin beşe. Diğer ledimin bacağını da pin altıya bağlıyorum. Burası da tamam arkadaşlar. Son olarak ee, buzzer'ımızın artısını da bağlayacağız. Ve G N D'mizi verdiğimiz zaman devremiz hazır. Buzzer'ımızın artısını da dijital ikiden yani pin ikiden alıyorum. Aldım. Buzzer'ımın artısına verdim. Buzzer'ımın eksisini zaten ledlerimizden almıştık. Ledlerimizin eksisini de veriyoruz. Yani hepsinin eksisini G N D'yi. G N D'mizle buradaki G N D hattımıza verdik miydi? Evet arkadaşlar, şu an devremiz hazır. Ben buzzer'ım kopmuş, buzzer'ımı da takayım. Şu an devre hazır arkadaşlar. Ben hemen e, daha güzel bir açı bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, e, güzel bir açı bulduğumu şu an düşünüyorum. Ben devreyi sizden önce bir denedim. Devrem şu an çalışır durumda. Testini de yapalım. Ben kendi yapmış olduğum bir powerbank'imden faydalanacağım. Şu an devremi açtım. Açamadım. Bir saniye arkadaşlar, şunu takmamışım. Evet arkadaşlar. Ya ben bunu da kendim yaptığım için arkadaşlar üstüne bir anahtar koydum. Yangın durumunu engellemek için. Açtım şu anda arkadaşlar devremi. Evet. Görmüş olduğunuz üzere yeşil ledim yanıp sönüyor. Şu anda elimi yanaştırıp çekeceğim.
Ah, çok özür dilerim. Bunun şarjı yoktu. Ben bunu geliyorum hemen. Daha güzel bir kaynak bulayım. Evet arkadaşlar, bugün çok sıkıntılarım var. Niye bilmiyorum. Yani daha demin yanlış pini hatırlamam. Şimdi onun şarjını kontrol etmememden dolayı. Neyse arkadaşlar, bunu test ettim. Çalışıyor yani. Hemen size de göstereyim bunu. Benim başımdan hiç sıkıntı yok. Lan yine hiç mi başımdan sıkıntı eksik olmayacak benim ya. Of. Sizce neden kaynaklı arkadaşlar bende bu kadar sıkıntı? Bilenler illaki vardır arkadaşlar. Neden acaba? Ben bir kaynak daha bulayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda hazır. İnşallah bir daha bir sıkıntı olmaz. Çünkü ben de bunu almaya başladım. Sizinden de çok özür diliyorum arkadaşlar şu an şimdiden. Testimizi de yapalım. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ondan önce bir ricam olacak. Arkadaşlar, abone sayısı çok az. Lütfen bir yardımcı olun bana. Bu kadar emeğin üstüne bir aboneyi ve like'ı çok görmeyin arkadaşlar. İstediğiniz videoların e, yani ne yapmamı istediğinizin videonun e, altına yazın arkadaşlar. Ben gerekli e, işlemleri yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu anda testimizi yapıyoruz. Şu anda en yüksekte. Evet arkadaşlar, da biraz daha daha güzel bir açı buldum. Bu ilk yakınlık gösterge şeysi. Yanaştıkça artacak. Onun bir üstü. Bu da en yakın demek. Ee, şu anda çalışması normal. Çünkü size ben hemen çalışma prensibini de anlatayım arkadaşlar. Bunlardan iki tanesinden bir tanesi, yani iki tane gözün bir tanesi sinyal gönderiyor ve karşısına bir şey çıktığı zaman bu sinyali bu gözde alıyor diye hatırlıyorum. Artık hangi gözlerin olduğunu karıştır unuttum ama yani bu gönderiyor, bu da alıyor diye hatırlıyorum. O zaman anahtar görev görüyor yani arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz videoların e, fikirlerini yorum, yorum kısmına yazıp bana bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi günler, kendinize iyi bakın.